Değerli basın mensupları, bizler emekli değiliz, EYT'li değiliz. Bizler emekli olmayı hak ettiği halde adaletsiz yasalar sebebiyle emekli olamayan, emeklilikte kademe bekleyenleriz. Lütfen bizi haber yaparken emekli veya EYT'li diye haber yapmayınız. Kademeli emeklilik bekleyenler olarak lanse edebilirsiniz. Kademeli emeklilik bir talep değil, bir adalet çığlığıdır. Sayın vekillerim, değerli basın mensupları, kıymetli kamuoyu, saygıdeğer yetkililer, emekçi arkadaşlarım, tüm emekçi kadınlar, anneler, staj çıraklık mağdurları, asker, polis, uzman çavuşlarımız ve Bağkurlu arkadaşlarımız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
KDV burada, adalet nerede?
KDV burada, adalet nerede? KDV burada, adalet nerede?
Bugün burada yalnızca yaşadığımız mağduriyeti anlatmak için değil, adaleti yeniden hatırlatmak için toplandık. Yıllardır dile getirdiğimiz görmezden gelinen gerçeği bir kez daha haykırıyoruz. Artık sabrın sonuna geldik. Kademeli emeklilik hakkı milyonların ömründen çalınan yılların, alın terinin ve insan onurunun iadesidir. Biz emekçiyiz. Alın teriyle geçinen milyonlarız. Devlete borçlu değiliz. Devletten alacaklıyız. Ama yıllardır emeğimiz gasp ediliyor. Hakkımız yok sayılıyor. Biz adalet kelimesinin kağıtta değil, hayatın tam ortasında yer almasını istiyoruz. 7438 sayılı EYT düzenlemesi çıktı. Ancak bu düzenleme ile bir mağduriyet kapısı da aralanmış oldu. 8 Eylül 99 öncesi işe girenler 38-43 yaşında emekli olurken aynı iş yerinde aynı yaştaki sadece bir gün sonra sigortası başlayan milyonlar tam 17-20 yıl daha fazla çalışmaya mahkum edildiler. Bir gün farkla 20 yıl kaybetmek hangi hukuka, hangi adalete, hangi vicdana sığar? Dünya örnekleriyle bizi oyalamayın. Çünkü hiçbir medeni ülkede akranlar arasında böyle bir uçurum yok. Bu sistem anayasaya, iş barışına ve vicdana aykırıdır. Bu gerçeği defalarca anlattık, anlatmaya devam edeceğiz. Ta ki bu hak teslim edilene kadar.
EMAD-DER burada, adalet nerede?
EMAD-DER burada, adalet nerede?